Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Evet arkadaşlar, bugün size çok önemli bir hadiseden bahsedeceğim. Nureddin Mahmud Zengî diye bir zat vardı. Asırlar öncesinde yaşayan ve Peygamber Efendimiz'i rüyasında gördü. Defalarca kez aynı rüyayı gördü. Peygamber Efendimiz ona rüyasında emretti. Ondan bir şey istedi. Ben bu olayı dinlediğimde, bu yaşanmış bir olay, olayı dinlediğimde gerçekten çok etkilendim ve bunu sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. İnşallah siz de çok beğeneceksiniz. Videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi hikayeye geçelim. Müslümanlar Frenk elinde esir iken Hak Teâlâ'nın beni tebessüm ederken görmesinden haya ederim derdi. 15 Mayıs 1174'te vefatının 842. yıl dönümünde bu büyük komutana Allah'tan rahmet dileyerek başlamak istiyorum. Yıllar önce dinlediğim ve çok etkilendiğim bu menkıbe veya keramet mi? Siz nasıl kabul ederseniz edin, benim çok hoşuma gitmişti. El Emirül Adil. 12. asırda Haçlı seferlerinin en şiddetli yıllarında Haçlı birliklerine kan kusturan Büyük Selçuklu Türk Devleti'nin hükümdarı Rukneddin Mesud'un damadıdır. Suriye'de bulunan Halep ve civarındaki 50 şehrin emiridir. Selahaddin Eyyubi'nin emiri ve komutanıdır. Nureddin Zengî Oğuz Türklerinin Avşar boyundandır. 1162 senesinde bir rüya görür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rüyasında 3 adamı sultana göstererek Nureddin, bu adamlardan beni kurtar diye buyurur. Uykudan uyanır, abdest alıp tekrar uyur. Yine aynı rüyayı görür. Hal 3 defa tekrar edince yatağından fırlayan sultan, bu rüya doğru bir rüyadır. Resulullah tehlikede diye düşünerek sabahı beklemeden yanına veziri ve sadık adamlarından 20 kişi alarak ve çok süratle giderek 16 günde Medine-i Münevvere'ye varır. Mescid-i Nebevi'de 2 rekat namaz kılar, Resulullah Efendimizin kabrini ziyaret ederler. Veziri sultanın herkese sadaka dağıtacağını, genç ihtiyar herkesin mescide gelip sultanın elinden sadakasını alması için ilan yaparlar. Halk sultanın bu ani ziyaretine hem sevinir hem de şaşırır. Ertesi günü genç ihtiyar, kadın, erkek, çocuk, bütün şehir halkı gelip sadakasını alır. Herkes gelip sultanın önünden geçer. Sultan geçenler arasında rüyada kendisine gösterilen adamları göremez. Buraya gelmeyen kimse kaldı mı diye şehrin valisine sorar. O da sevgili peygamberimizin kabrinin bulunduğu yere yakın bir evde oturan Üç Mağriplinin gelmediğini söyler. Yani üç Batılının gelmediğini söyler. Sultan derhal o üç kişiyi zorla getirtir. Görür ki bu adamlar rüyada kendisine gösterilen üç kişidir. Sultan derhal bunları tevkif ettirir. Sultan mahiyetiyle beraber bu eve gider ve eve girince görürler ki evin içinde büyük bir tünel kazılmış ve tünelin ucu da Ravza-i Mutahhare'ye iyice yaklaşmıştır. Bu batılıları muayene ettirir. Suçluların sünnetsiz ve Hristiyan oldukları ortaya çıkar. Bunlar sorguya çekilince ifadelerinde bizler Hristiyanız, kralımız bize çok para verdi, Hazreti Muhammed'in naaşını çalmamızı istedi. Biz de yer altından tünel kazıp peygamberin kabrine girip naaşını çalıp Avrupa'ya götürecektik derler. Hristiyan kralın gayesi Hazreti Muhammed'in kabrini bozmak, naaşını çalmak suretiyle Müslümanların Mekke ve Medine'ye olan bağlılığını ortadan kaldırmak ve İslam birliğini zedelemektir. Sultan Nureddin Zengî bundan sonra böyle hainler zarar vermesinler diye Ravza-i Mutahhar'ın etrafına derin ve su çıkıncaya kadar hendek kazdırır. Bu hendek epeyce geniş olarak yapılır. Buraya kalay veya bakır eritilip dökülerek kalın bir duvar haline getirilir. Böylece Ravza-i Mutahhara emniyet altına alınmış olur. Allah ondan razı olsun. Peki kimdir bu asil ve imanlı komutan Nureddin Zengî? Rahmetullahi aleyh, Selçukluların Halep Atabeyi yani emiri olup Selçuklu Sultanı Rukneddin Mesud'un damadıdır. Oğuzların Avşar boyundandır. Adil bir hükümdar idi. 50'den fazla şehri Haçlılar elinden almış ve Kudüs'ün fethine de zemin hazırlamıştır. Kendileri daima Ömer bin Abdülaziz'i örnek alırdı. Müslümanlar Frenk elinde esir iken Hak Teâlâ'nın beni tebessüm ederken görmesinden haya ederim derdi. Büyük İslam tarihçisi İbnül Esir der ki, İslam'dan önce ve sonraki hükümdarların tarihlerini okudum. Hulefai Raşidin'den ve Ömer bin Abdülaziz'den sonra Adil Nureddin'den daha dindar, adaletli, onun kadar araştıran, insaf sahibi kimse görmedim. Gece gündüz ya adaletin yerine getirilmesi veya cihada hazırlanmak yahut bir zulmü kaldırmakla veya bir ibadetle meşgul olurdu. Son derece iffet sahibiydi. Kendisi ve ailesinin yiyecek ve içeceklerinde çok iktisatlıydı. Bütün merhamet ve yumuşaklılığına rağmen son derece heybetli olup düşmanları ondan çok korkarlardı. Onda haşinliğe ve kabalığa varmayan bir heybet ve şiddet, zaafa düşmeyen bir incelik ve hilim vardı. İşte bu sebeplerden dolayı halk da onu çok sever ve hürmet ederlerdi. Öyle ki Bir defa hastalandı, bütün Şam onunla birlikte hasta oldu. Sonra afiyet buldu, bütün Müslümanlar bundan dolayı çok sevindiler. Bütün memleketinde bidatleri kaldırıp sünnetleri ihya etmişti. Rafizilerin ve batınilerin batıl itikatlarını tamamen yok etmek için medreseler inşa etti. İslam memleketini Frenklerden kurtardıktan sonra en büyük fethi yüzlerce sene Mısır'da hüküm sürmüş sapık Şii Fatimi devletini ortadan kaldırmak olmuştur. Nureddin Mahmud Zengî adil bir hükümdar idi. Bu sebeple ona kendi halkı tarafından El Emirül Adil yani adil hükümdar lakabı uygun görülmüştü. Çocukluğunda iyi bir eğitim alan Nureddin devlet yönetiminde diplomatik bir üslup kullanmıştır. Uygulamış olduğu usta siyaset sayesinde Müslümanların birliğini sağlamış ve sonradan komutanlarından Selahaddin Eyyubi tarafından gerçekleştirilecek olan Kudüs'ün fethinin zeminini hazırlamıştır. Nureddin ileri görüşlü bir liderdi. Adımlarını daima geleceği düşünerek atardı. Onun üç hayali vardı. İlki Müslümanları birleştirerek İslam birliğini kurmaktı. Bunu hayattayken gerçekleştirmiştir. İkinci hayali yani Kudüs'ün yeniden fethini kendisinden hemen sonra Selahaddin Eyyubi gerçekleştirmiştir. Son hayali ise Konstantiniye'nin fethiydi. Bu fetih de Osmanlı Sultanı Fatih Sultan Mehmet Han'a nasip oldu. Nureddin öğrenime çok önem verdi. Şam, Halep, Hama, Humus ve Baalbek şehirlerinde öğrenim kurumları kurdu. İlk Darül Hadisi o kurdurduğu rasathanede güneş saati yaptırdı. Komutanlarına özel önem vermiş ve başta Selahaddin olmak üzere onları gerek kumandanlık ve gerekse siyaset konusunda iyi yetiştirdi. Öldüğünde kendisi tarafından yaptırılan Şam'daki Nuriye Medresesi'ne defnedildi. Şam'da yaptırdığı büyük hastane devrin en meşhur mütehassıs doktorlarının hizmet verdiği bir sağlık müessesesiydi. Hadis Üniversitesi mahiyetindeki ilk Darül Hadisi o kurdu ve pek çok kitap vakfetti. Rasathane kurdurarak güneş saati yaptırdı. Dindar olup ilim adamlarının hamisiydi. Karargahında dahi Kur'an-ı Kerim okutup hürmetle dinlerdi. Ülkesini adaletle idare ettiği için Melikül Adil lakabıyla tanındı. Haftada 2 gün halkın huzuruna çıkarak şikayetleri dinlerdi. Haksızlıkların önüne geçmek ve devletin menfaatlerini korumak için hassas bir haber alma teşkilatı kurdu. Haberleşmede güvercinlerden de faydalandı. Kendisinin ve aile çevresinin ihtiyaçlarını, ihsanlarını şahsi malından karşılardı. Ganimetten Alimlerin helal dediklerinden başkasını almaz, altın, gümüş kullanmaz ve ipek giymezdi. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı hikayeleri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Instagram olan herkesi beklerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.